Arkadaşlar bugün Kandilli'deyiz. Maşallah üçlü beşli çekmeye devam ediyoruz. Şöyle göstereyim. Balıkların boyları ideal boyda.
Ya burada tersten takılmadığı için çekemiyorum ama.
Oğuzhan Bey de çekmeye devam ediyor. Rast gelsin Oğuzhan Başkan.
Eyvallah, sağ olasın.
İdeal boylarda.
Videoyu kapatmadan bir canlı da benden alabilirsin ha İlhan.
Öyle yapacağım şimdi. Onun için bekliyorum. <laughs> Bakalım bir de Oğuzhan Bey'e bakalım. Onun zincirini izleyelim bir de.
Evet, aynayı ve kaldırışı bir gösterelim.
Hay maşallah.
Start boyları çok güzel. Yani oldukça kalite.
İri balıklar.
Bunlar istavrit yani.
Yani şu altta...
Bunlar kreşe değil. Bunlar takoz istavritler.
Hele şu alttakine baksana ya bu.
Çaparilerimiz çalışıyor. Çaparilerimiz çalışıyor.
Kabayı da geçmiş.
Bunlar takoz abi. Bunlar güzel istavritler yani.
Takoz ya bunlar. Maşallah, devam devam.
Bunlar yalnız lüfer önüne katıyor. Söyleyeyim, şu an Güzel Yalı'da sosyal tesislerin önünde falan alıyorlar. Balık yavaş yavaş yukarı doğru iniyor.
Evet.
Hani yavrulamaya gidiyor. Önüne kattığı balık çok güzel. Yani istavritler çok güzel. Öyle söyleyeyim.
O zaman rast gelsin diye.
Bugün 1 Mayıs 2023. İstavrit avına devam. Çaparı çalıştırıyoruz. Kurşun arkası atanlar da var ama kurşun arkası çalışmıyor. Yani şöyle söyleyeyim, balık var ama çok seyrek. Sıkıştırdıkça giriyor. Biz çapar avına devam ediyoruz. Aktı bindi.
Tam bu sola doğru atıyorsun.
Sola doğru inceden aktı.
Dibe indirmiyorsun. Az mili.
Evet, bugün 1 Mayıs. İlhan gene çaparileri konuşturmaya devam ediyor. İlhan, suyu nerede aldın?
Kandilli'de.
Öyle değil lan, derinlik olarak.
Ha. <laughs> Dipte değil ya.
<laughs>
Su üstünde.
Dipte değil. İyi tut o zaman, balığını ayıklayayım babacığım ben. Bugün 1 Mayıs 2023. İlhan gene balığı yazmış. İstavritler çok güzel.
Maşallah ya, güzeller.
Evet İlhan.
Boyları da güzel.
Döktürüyorsun.
Devam devam döktürmeye.
Devam. Devam. Evet, kendi oltama da gelirsem hemen şurada çok güzel bir istavritim var. El büyüklüğünde gene. Takoz istavritleri çaparıyla almaya devam ediyoruz. Bugün 1 Mayıs 2023. Tarihi durmadan veriyorum çünkü kimisi diyor ki eski videoları atıyorsun. Eski video atmıyorum. Aralarda kreşeler de var. Bunları atıyorum tabi. Ama istavrit boyları oldukça güzel. Çapar ile çalışıyoruz. 130 gram kurşunla çalışıyorum. Balık ileride. Ara ara geliyor. Ara ara çıkıyor. Belli ki arkasında çinekop var. Avlanmaya devam.
Arkadaşlar bugün 1 Mayıs 2023 Kandilli sahilde gerçekleştirdiğimiz çapari avından görüntüler bu kadar. Güzel bir çapari avı gerçekleştirdik. Kandilli sahildeydik. Çaparileri çalıştırdık. Bazen 100-115'e çıktık. En son 150 gram kurşuna kadar çıktık. Güzel bir İstavrit avı gerçekleştirdik.